Bu yeni incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda eee, oldukça ilginç bir konu var. Kasım ayı için finansal beklentiler.
Merhabalar.
Özellikle şu dönemde paramla ne yapsam, risk mi almalı yoksa kenarda mı durmalı gibi sorular var ya aklınızda. İşte bugünkü sohbetimiz size biraz farklı bir bakış açısı sunabilir.
Evet, çünkü bildiğimiz analizlerden biraz farklı bir kaynağa bakacağız sanırım.
Aynen öyle. İnceleyeceğimiz kaynak, hani klasik ekonomik veriler yerine gezegen hareketlerini yani astrolojiyi temel alan bir finansal öngörü ve yatırım rehberi sunuyor.
İlginç bir kombinasyon gerçekten.
Amacımız da bu metnin öne sürdüğü fırsatları, riskleri yani içindeki o ilgi çekici bağlantıları birlikte anlamaya çalışmak.
Evet, yani finans gibi e, genelde çok rasyonel verilere dayalı bir alanı astrolojiyle yorumlamak pek alışıldık değil. Ama anlıyorum, farklı bakış açılarına her zaman bir merak oluyor.
Hı hı.
Yalnız şunu baştan netleştirelim belki. Amacımız burada astroloji finansal tahminlerde işe yarar mı, yaramaz mı bunu kanıtlamak değil.
Kesinlikle değil.
Daha çok elimizdeki bu metin ne diyor, piyasa duyarlılığı, yatırımcı davranışları hakkında ne tür metaforlar, ne tür semboller kullanıyor, onu anlamaya çalışacağız.
Tamamdır. O zaman hemen başlayalım. Kasım ayının genel finans iklimi için ne diyor bu kaynak? Elimdeki verilere göre ayın ilk üç haftası gökyüzünde Mars'ın geri hareketi. Yani o meşhur retro durumu var.
Mars retrosu, evet, sıkça duyuyoruz bunu.
Astrolojide Mars genelde neyle ilişkilendirilir? Aksiyon, risk almak, yeni başlangıçlar falan değil mi?
Evet, enerji, atılganlık.
Peki geri harekette ne oluyormuş? Kaynak diyor ki bu enerji sanki böyle içe dönüyor, işler bir yavaşlıyor, hatta bir tür blokaj, engellenme hissi bile olabilirmiş.
Peki bu astrolojik yavaşlama iddiası finans piyasalarına nasıl yansıtılıyor kaynakta? Yani mekanizması ne olarak kuruluyor?
Şöyle bir tablo çiziyor, piyasada bir belirsizlik havası olabilir diyor. Genel bir yavaşlama, hatta ani yani öngörülemeyen iniş çıkışlar, dalgalanmalar olabilirmiş.
Hmm.
Özellikle aceleyle düşünülmeden girilen yatırımların hüsranla sonuçlanma potansiyeli yüksekmiş bu dönemde.
Yani somut örnekler veriyor mu? Ne gibi?
Veriyor, veriyor. Mesela diyor ki hani roketleyecek denen bir kripto para bir anda çakılabilir ya da kesin kazanç gibi görünen bir hisse aniden düşebilir. Böyle uyarılar var.
Bu nokta ilginç aslında çünkü finans piyasalarının kendi dinamiklerine baktığımızda yüksek belirsizlik dönemleri zaten genellikle işlem hacminde düşüşe yol açar. Yani bir yavaşlama olur.
Doğru.
Ve oynaklık yani dalgalanma artar. Bu hani gezegenlerden bağımsız olarak yatırımcı psikolojisiyle de çok alakalı bir durum.
Önünü göremeyen yatırımcı ne yapar? Daha temkinli olur.
İşte kaynağın önerdiği strateji de tam olarak bu aslında. Diyor ki bu dönemde büyük ve riskli adımlardan kaçının.
Mantıklı.
Eğer illa bir yatırım yapacaksanız altın gibi daha geleneksel, hani güvenli liman dediğimiz varlıklara ya da temeli sağlam uzun vadeli hisselere yönelmek daha iyi olabilir diyor.
Anladım.
Hatta şeyi de ekliyor, yeni bir iş kurmak veya büyük ticari girişimler için de pek uygun zaman değilmiş. Daha çok mevcut işleri gözden geçirme, strateji geliştirme zamanıymış.
Yani bir nevi dur ve düşün dönemi öneriyor.
Aynen öyle. Yani yatırımınız ters giderse e, faturayı Mars'a kesebilirsiniz yani. Kaynak öyle diyor. <laughs> Biraz öyle bir durum.
Espri bir yana, bu önerilen stratejiler yani temkinli olmak, güvenli limanlara yönelmek, aslında finansal piyasalarda belirsizlik arttığında gördüğümüz standart riskten kaçınma davranışları ve tavsiyeleriyle bayağı örtüşüyor.
Evet, ben de onu fark ettim.
Bu açıdan bakınca Mars gerilemesini kaynağın piyasa duyarlılığını, yani yatırımcıların o dönemki kolektif ruh halini, psikolojisini açıklamak için kullandığı bir tür benzetme, bir sembolik çerçeve olarak düşünebiliriz belki de.
Hmm.
Yani gezegenin konumuyla piyasa hareketi arasında doğrudan hani kanıtlanabilir bir neden-sonuç ilişkisi kurmak bilimsel olarak pek mümkün değil tabii.
Tabii.
Ama piyasadaki o genel endişe veya belirsizlik hissiyle yatırımcıların daha korumacı davranması arasındaki bağlantıyı da inkar edemeyiz. Kaynak sanki bu bağlantıyı astrolojik bir dille anlatmayı seçmiş gibi duruyor.
Ne geçecekse sonrası için bir değişiklik var mı peki? Ne diyor kaynak?
Tam da oraya geliyordum. Kaynağa göre ayın yirmisinden sonra atmosfer değişiyor. Bu defa sahneye Jüpiter çıkıyor. Bolluk, bereket, genişleme gezegeni olarak bilinir Jüpiter.
Evet, Jüpiter genelde iyi anılır.
Ve Balık burcunda ileri hareketine başlıyor.
Heh, Jüpiter balıkta. Peki bu finansal açıdan ne anlama geliyor kaynağa göre? Hangi alanlar öne çıkabilirmiş?
Kaynak diyor ki, Jüpiter balıktayken büyüme potansiyeli daha çok hayal gücü, yaratıcılıkla ilgili sektörlerde olabilir.
Mesela?
İlaç endüstrisi, petrol, denizcilikle ilgili işler, hatta spiritüel temalı alanlar. Buralarda bir hareketlilik gözlemlenebilirmiş ayın sonuna doğru.
İlginç. Yani belirli sektörlere işaret ediyor.
Evet, ama ilginç bir şekilde bir uyarı da var yanında.
Nedir o?
Beklentilere de itebilirmiş. Yani o fırsatı gözünde fazla büyütme riski. Hani tabiri caizse Jüpiter'in gazına gelip aşırı iyimserlikle abartılı yatırım yapma eğilimi olabilirmiş.
Anladım. Yani bir yandan fırsat var diyor, bir yandan da aman dikkat, abartmayın diyor.
Aynen öyle. Bu da yine finans piyasalarında gördüğümüz bazı durumlarla paralellik kurabileceğimiz bir şey. Mesela sektör rotasyonu diye bir şey vardır. Yatırımcı ilgisi dönem dönem belli sektörlere kayar.
Evet.
Kaynağın işaret ettiği ilaç, enerji gibi sektörlerin zaman zaman popülerleştiğini biliyoruz.
O Jüpiter'in gazına gelme uyarısı da hani piyasalarda bazen oluşan balonları veya sürü psikolojisini akla getiriyor.
Doğru. Herkes bir şeye hücum eder bazen.
Evet, bazen yatırımcılar temel analizden çok o genel iyimser havaya veya popüler hikayelere kapılıp aşırı alım yapabiliyor. Peki kaynak bu potansiyel aşırı iyimserliğe karşı bir denge öneriyor mu? Bir strateji var mı?
Var var. Tam da bu noktada kilit bir strateji önerisi geliyor. Portföy çeşitlendirmesi.
Heh, işte bu.
Yani bütün yumurtaları aynı sepete koymamak, riski dağıtmak.
İşte bu çok önemli. Portföy çeşitlendirmesi, yani astrolojik yorumlardan tamamen bağımsız olarak modern finans teorisinin ve risk yönetiminin en temel, en sağlam ilkelerinden biri.
Kesinlikle.
Kaynağın Jüpiter gibi iyi bir etkinin potansiyelini anlatırken bile dönüp dolaşıp çeşitlendirme gibi son derece rasyonel bir tavsiyeye varması bence çok dikkat çekici.
Evet, değil mi?
Bu da aslında o astrolojik çerçevenin altında yatan bazı finansal tavsiyelerin bildiğimiz geleneksel finans bilgeliğiyle ne kadar uyumlu olabildiğini gösteriyor. Yani diyor ki iyimser bir dalga olsa bile tedbiri elden bırakma.
Çok doğru. Bu arada finans ve astrolojinin bu ilginç kesişimini ele aldığımız bu gibi analizler ilginizi çekiyorsa, daha fazla farklı bakış açısını kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Ufak bir hatırlatma yapalım.
Evet, destekler önemli tabii.
Şimdi kaynak daha da detaya iniyor ve farklı burç grupları için de özel yatırım yaklaşımları öneriyor. Hazırsanız bakalım kime ne diyor.
Merak ettim şimdi. Bakalım bu genellemeler ne kadar tutarlı olacak?
Ateş grubuyla başlayalım. Koç, Aslan, Yay. Kaynak diyor ki Mars retrosundan en çok onlar etkilenebilir. Ani kararlardan, o dürtüsel yatırımlardan özellikle kaçınmaları gerekiyormuş.
Hmm.
Koçlar için piyasayla inatlaşmayın, aslanlar için spekülasyon ve şans oyunlarından uzak durun, yaylar içinse yurt dışı piyasalar veya dövizde ekstra dikkatli olun uyarısı var. Genel strateji bekle ve gözlemle.
Anladım. Yani astrolojik olarak genelde daha risk alan, dürtüsel olarak görülen bu gruba tam tersini yapmaları, yani riskten kaçınıp sabırlı olmaları tavsiye ediliyor. Bu da Mars Retrosu'nun o genel temkinlilik temasıyla uyumlu bir yönlendirme olmuş.
Aynen öyle. Sırada toprak grubu var. Boğa, Başak, Oğlak. Onların doğası gereği daha temkinli oldukları varsayıldığı için Mars retrosuyla daha uyumlu olabilirler diyor kaynak.
Mantıklı bir çıkarım kendi içinde.
Boğalar için gayrimenkul, toprak, sanat gibi somut değerler düşünülebilirmiş. Başaklar için sağlık sektörü veya detaylı analiz isteyen teknoloji şirketleri ilgi çekici olabilirmiş.
Oğlaklar içinse devlet tahvili, bono gibi daha güvenli araçlar veya istikrarlı çoklu şirketler uygun olabilirmiş. Anahtar kelime, sabır ve sağlamcılık.
Bu da yine toprak elementinin astrolojide genelde ilişkilendirildiği o güvenlik arayışı, somut değerlere odaklanma, pratiklik gibi arketiplerle örtüşen tavsiyeler. Yani o varsayılan özelliklere uygun alanlara yönlendiriyor.
Geldik hava grubuna. İkizler, terazi, kova. Kaynak bu retro dönemini onlar için bir araştırma, öğrenme, belki network kurma fırsatı olarak görüyor.
Yani yatırım yapma, bilgi topla dönemi gibi mi?
Aynen. İkizler iletişim, medya, teknolojik gelişmelerini takip etsin ama yatırım için beklemede kalsın diyor. Teraziler ortaklık veya danışmanlık düşünebilir ama ortağı iyi seçmeli diyor. Kovalar ise yenilikçi teknolojiler, yapay zeka, sosyal sorumlu şirketlere bakabilir diyor. Anahtar kelime bilgi.
Burada da hava elementinin sıkça bağdaştırıldığı o entelektüel merak, iletişim, analiz gibi özelliklere seslenen tavsiyeler var. Mantıklı bir akış kendi içinde.
Son olarak su grubu. Yengeç, akrep, balık. Kaynağa göre bu grup için sezgiler önemli bir rehber olabilirmiş ama bir aması var.
Nedir o ama?
Özellikle Neptün'ün de etkisiyle sezgilerle hayalleri karıştırma riski varmış. Yani dikkatli olmak lazım.
Anladım. Ayaklar yere bassın diyor yani.
Evet. Yengeçler için gıda, tarım gibi temel ihtiyaç sektörleri veya aile şirketleri, akrepler için bankacılık, sigorta gibi finans sektörleri veya krizdeki dönüşüm potansiyelli şirketler, balıklar içinse Jüpiter'in de şansıyla yaratıcı endüstriler, ilaç, sanat, yardım kuruluşları gibi alanlar öne çıkabilirmiş. Anahtar kelime, içgörü.
Ve yine su elementinin o sezgisellik, duygusallık, empati gibi kavramlarıyla ilişkilendirilen öneriler. Şimdi bu burç gruplarına özel tavsiyeleri bir genel perspektiften değerlendirelim istersen.
Tabii, lütfen.
Finansal davranış çalışmaları bize farklı yatırımcı profillerinin olduğunu gösteriyor. Risk toleransı yüksek olan var, analitik düşünen var, daha temkinli olan var, sezgilerine güvenen var. Bu bir gerçek.
Evet.
Ancak bu profilleri doğrudan ve kesin çizgilerle astrolojik burçlara bağlamak, yani bilimsel bir geçerliliği yok bunun. Bu tür sınıflandırmalar daha çok genelleştirilmiş arketipler veya hani kültürel stereotipler gibi işliyor.
Hı hı.
Şunu unutmamak lazım, sağlam yatırım kararları kişinin güneş burcunun ne olduğuna değil, iyi bir araştırmaya, net finansal hedeflere, kişinin kendi risk toleransını doğru anlamasına ve çoğu zaman da profesyonel bir danışmanlığa dayanır.
Kesinlikle. En önemlisi bu.
Dolayısıyla kaynağın bu burçlara özel tavsiyelerini bir neden-sonuç ilişkisi gibi değil de, Bu burçlarla genelde ilişkilendirilen kişilik özelliklerinin finansal dünyaya bir tür yansıması veya metaforu olarak okumak daha doğru olabilir.
Yani boğa burcu olmak illa gayrimenkulden anlamak demek değil diyorsunuz.
Aynen öyle. Yani boğa olmanız sizi otomatikman bir arsa ekspertizi vermiyor maalesef. <laughs> Peki siz ne düşünüyorsunuz bu burç gruplarına özel yaklaşımlar hakkında? Dinlerken "Aa evet bu tam ben" dediğiniz ya da "Yok canım hiç alakası yok" diye düşündüğünüz noktalar oldu mu? Kendi yatırım tarzınızla bu astrolojik profiller arasında bir benzerlik ya da tam tersi bir durum görüyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız eee, bu farklı bakış açılarını görmek hepimiz için ilginç olabilir.
Ve tabii ki en önemli hatırlatmayı tekrar yapalım. İncelediğimiz bu kaynağın kendisi de altını çizerek bunun bir yatırım tavsiyesi olmadığını söylüyor. Sadece gezegen hareketlerinin potansiyel etkilerine dair bir yorum, bir rehber olduğunu belirtiyor.
Evet, bu çok önemli.
Her finansal kararda olduğu gibi kendi araştırmanızı yapmanız ve eğer ihtiyaç duyuyorsanız mutlaka bir uzmana danışmanız en doğrusu.
Toparlayacak olursak, bugün baktığımız kaynak, Mars'ın geri hareketi, Jüpiter'in balıktaki ilerleyişi gibi astrolojik anlatıları bir tür hikaye çerçevesi olarak kullanıyor aslında.
Evet, bir çerçeve sunuyor.
Bu çerçevenin içine yerleştirdiği finansal mesajlarsa oldukça tanıdık. Piyasalardaki genel duyarlılıklar, yani belirsizlik dönemleri ve ardından gelebilecek iyimserlik dalgaları ve bunlara karşılık gelen standart sağduyulu yatırım tavsiyeleri.
Nedir onlar?
Belirsizlikte temkinli ol, riskini dağıt yani çeşitlendir, İyimserliğe kapılsan bile çeşitlendirmeyi unutma, araştırmanı iyi yap. Yani kullanılan astrolojik dil ve çerçeve ne kadar farklı ve tartışmaya açık olsa da sonuçta önerilen temel finansal davranışların çoğu piyasa dalgalanmalarında sıkça duyduğumuz o geleneksel finans bilgeliği ve temel risk yönetimi prensipleriyle şaşırtıcı derecede uyumlu görünüyor.
İlginç bir paralellik var yani.
Evet, astroloji burada adeta piyasa psikolojisini ve risk algısını anlatmak için farklı bir dil görevi görüyor gibi.
O zaman bitirirken size şu soruyu yöneltelim. Tüm bu astrolojik yorumları bir kenara bırakırsak, önümüzdeki dönemde sizin kendi finansal kararlarınızı en çok neyin şekillendireceğini düşünüyorsunuz? Gökyüzündeki gezegenler mi? Küresel ekonominin, yerel piyasaların somut gerçekleri mi? Yoksa tamamen size özel, hedefleriniz, ihtiyaçlarınız ve kendi risk algınız mı?
Bilgi hangi kaynaktan gelirse gelsin, ister yıldız haritasından, ister ekonomik rapordan, bence sonuçta en değerli aracınız eleştirel düşünme beceriniz ve kendi durumunuza özel yaptığınız analizdir. Pusulanız hep bu olmalı diye düşünüyorum.
Bu alışılmadık ama kesinlikle düşündürücü astrofinansal incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Farklı kaynakları, farklı perspektifleri masaya yatırdığımız bir sonraki analizimizde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.